Sayın Başkanım, bir demokratik toplantı gerçekleştirdiniz. Bozcaada tarihinde ilk bir demokratik toplantı gerçekleştirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bu benim için bir fırsat. Yani şeyi söyleyeyim, çok affedersin Enver amca. Şeyi söylemiştim baştan. Mutfak örneğini verirken mutfakta biraz fazla oyalandık. Biraz o yüzden birbirimizden ayrı düştük. Şimdi işlerin büyük kısmı yavaş yavaş yola giriyor. Artık bundan sonra inşallah daha çok görüşeceğiz. Çünkü bana gelen eleştirilerden en büyüğü halktan bu dönemde kopmuş. Öyle değil mi Enver amca? Yani daha biz doktorken daha çok yüzünü görüyorduk. Şimdi göremiyoruz diye. Ben bunu kabul ediyorum. Mutfakta işimiz daha var mutlaka ama birçok şeyi yavaş yavaş yoluna koymaya başladık. İnşallah hem hanımlarımızla hem bütün Bozcaada halkıyla bundan sonraki süreci beraber daha rahat götüreceğiz diye düşünüyorum. Pardon.
Şimdi ben Bozcaada'da 56 yıldır Bozcaada'dayım. 24 yıl Bozcaada İlkokulu'nda öğretmenlik, müdürlük yaptım. Bozcaada insanların hepsini gönülden tanıyorum. Onlara sosyal yönlerden faydalı olmaya gayret ettik. Çocuklarını yetiştirdik, okuttuk. Anneleri okul derneğinde sosyal insan olarak yetişmelerine faydalı olmaya gayret ettik. Sevgili Bozcaadalılar, siyasi partiler ülkenin, beldenin kalkınması, gelişmesi için rekabet kurumlarıdır. Kavga, şikayet, birbirleriyle uyumsuzluk yapma kurumları değildir. İşte sayın doktorumuzun, bugünkü belediye başkanımızın hem mesleğinde Bozcaada halkına sağlık hizmetleri vermiştir. Hiçbir zaman için kimseyi kimseden ayırt ederek bu görevi gerçekleştirmemiştir. İnsanız hepimiz. Bozcaada bir bahçe olursa biz de bu bahçenin insanlarıyız. Bu bahçeyi güzelleştirmek, Bozcaada bir bahçe, ne yaparsak dostça, insanca, kardeşçe. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.